Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tayip KILIÇASLAN. Hepiniz yeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kia'da hangi araçlar 1 milyon 50 bin TL altına giriyor, bunları inceleyeceğiz. Öncelikle uyarımı her videoda olduğu gibi bunu da yapayım. Yayınlanan araç fiyatları tavsiye edilen sıfır otomobil fiyatlarıdır. Fiyatlar yetkili satıcılara göre farklılık gösterebilir arkadaşlar. Bunu öncelikle söyleyeyim. Biliyorsunuz ki ne yazık ki araba sitede 1 milyonken arabayı almaya gittiğinizde 1 milyon 200 bin gibi çok büyük farklarla karşılaşabiliyorsunuz. Bunun bilgisini vereyim. Ben şimdi ilk aracımıza geçiyorum hızlı bir şekilde arkadaşlar. İlk aracımız Kia Picanto. Çok ufak bir araç. Benim gözümde açıkçası bilmiyorum, alınır mı alınmaz mı tartışılır ama benim kesinlikle almayacağım araçlardan bir tanesi şu anki Kia'ya baktığımız zaman. 1.0 67 beygir benzinli fil paket 662 bin lira. 1.0 67 beygir benzinli lav paket 667 bin lira. Niye arada 5000 lira var lan? Fil ile arasında 5000 lira var. 5000 lira ne fark acaba? Çok merak ettim şu an. Bakayım, ikisi de aynı. Sadece paket yani. Neyse. 1.0 litre 67 beygir cool paket 677 bin lira. 1.2 litre 84 beygir fil 677 bin lira. Bu nasıl bir fiyat politikası lan böyle? Biriyle bir arasında biri 5K, birinde 10K, birinde sadece şey farkı var. Donanım farkı var. Çok garip. Şaşırdım. Bir sonraki aracımız Kia Rio arkadaşlar. Yani alınabilir de alınmayabilir de ama almam. Onda da şöyle ki arkadaşlar, Cool paket 1.4 litre 100 beygir otomatik 778 bin lira. Aynı şekilde Elegance Comfort 100 beygir otomatik 880 bin lira gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Ve Kia Stonic arkadaşlar. Kia Stonic de güzel araba aslında, güzel alınabilecek arabalardan bir tanesi ama bu fiyatlarımı bilmiyorum. Hemen fiyatlara bakıyoruz ve dudaklarınız uçukluyor biliyorum. Cool paket 1.2 84 beygir manuel 780 bin TL. Cool 1.4 otomatik 885 bin TL. Business 100 beygir otomatik 1.4 litre arkadaşlar, onu söylemeyi unuttum. 925 bin lira. 1.4 litre 100 beygir otomatik elegans paket 965 bin lira.
1.0 litre 100 beygir DCT şanzıman söyleyemedim. Otomatik cool paket 945.000 TL. 1.0 100 beygir DCT şanzıman otomatik yani Business 980.000 TL ve 1.4 100 beygir otomatik Prestige paket almak isterseniz 1 milyon 23 bin TL gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Ne diyeyim, böyle bir şey diyemedim. Böyle vaziyetin içine sokam ya. Neyse, sırada Kia Kerata var. <laughs> Kerata var. Ya, Kerata diyorum ben buna, güzel isimmiş. Kerata. Arabanın tasarımına gelecek olursak beğendiğimi söyleyebilirim. Daha çok Toyota'ya benzetmişler. Yani araba bildiğiniz Toyota'ya <laughs> benziyor. Yani birazcık makyajlanmış, bir tık farklı. Jantlar Toyota'nın full paketiyle aynı diyebilirim. Yani alınabilecek ve alınamayacaklardan bir tanesi Amoda tam tamına Elegance paket 128 beygir otomatik tam 1 milyon 16 bin TL'cik. Yani o kadarcık yani. 1 milyon TL'cik. Ne ki? Huh. Ve sırada Kit HP var arkadaşlar. Açıkçası yani kerata varken <laughs> bunu alır mıyım bilmiyorum. Fiyatları görünce zaten şok olacaksınız ve hemen fiyatları size tek tek söylüyorum ve siz de şu an ekrandan görüyorsunuz. Cool paket hibrit ve benzin özellikli 1.0 litre 120 beygir DCT şanzımanı var. Tabii ki otomatik 970.000 TL. Cool paket 1.5 litre 160 beygir DCT şanzıman otomatik yani 995.000 TL arkadaşlar. Elegance 1.0 120 beygir otomatik kısacası arkadaşlar. Hibrit ve benzin isterseniz Elegance paketi 1 milyon 20 bin TL arkadaşlar. 1.5 litre 160 beygir otomatik benzinli Elegance paket ve 1 milyon 45 bin TL arkadaşlar. Ve tabii ki 1.6 litre 136 beygir otomatik hibrit ve dizel seçenekleri olan Cool 1 milyon 50 bin TL arkadaşlar. Yani hibrit dizel arkadaşlar bu da. Yani hibrit dizel ile hibrit benzin arasında 30 bin lira gibi bir fark var. Yani bu arabaya bu fiyatları verir misiniz bilmiyorum. Yani bu araba piyasası nereye doğru gidiyor, daha ne kadar gidecek bir bilgim yok. Ama bu gidişle daha da fiyatlar uçacak gibi gözüküyor. Yine bir güncelleme gelmesi konusunda hem fikrim arkadaşlar. İnşallah bir güncelleme gelir de şu olaylar değişir diyorum.
Açıkçası video buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Sizinle bu konu hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum. Aşağıya yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Hem okuyor hem kalp atıyor hem de cevaplıyorum arkadaşlar. Son olarak eğer daha kanalıma abone olmadıysanız ve bu tarz içerikleri kaçırmak istemiyorsanız ve diğer içerikleri de merak ediyorsanız aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Olmuşken hemen yanında katıl butonu var arkadaşlar. Katıl butonunda bana cüzi miktarda veya yüksek miktarda destek olabilirsiniz. Son olarak o hemen sağa doğru gittiğinizde video teşekkür butonu var arkadaşlar. Teşekkür butonumuz da aktif. Oradan da 20 lira karşılığında bana destek sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kameram çalışmıyor çünkü niye olduğunu ben de bilmiyorum. Bir bakacağım, edeceğim. Neyse, hadi görüşmek dileğiyle.